Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve önemli altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi takip etmenizde fayda var. Evet, Bitcoin dünkü sert satıştan sonra günü kırk dokuz bin iki yüz kırk dokuz seviyesinden kapattı ve an itibariyle de kırk dokuz bin yedi yüz seviyesinde. Öncelikle haftalık grafik bazda incelememizi yapalım. Daha sonra günlük ve dört saatlik analizlere başlayalım arkadaşlar. Haftalık olarak bugün biliyorsunuz haftalık kapanış var ve haftalık kapanışın elli bir bin altı yüz doksan bir seviyesi yirmi haftalık hareketli ortalamanın bulunduğu bölge. Bu seviyenin üzerinde kapanış yapması bizim için çok çok önemli. Tabii ki elli bir bin dokuz yüz seviyesi, elli bir bin düzeltiyorum, elli bir bin altı yüz doksan seviyesi. Daha önce de bu seviyede baktığımız zaman bizim gördüğüm kapanış yaptığımız seviye arkadaşlar. Bakın şu bölgede elli bir bin yedi yüz doksan bir seviyesinde kapanış yapmıştık. Burada bir tepe oluşmuştu. Bu tepeden sonra daha sonra düşen, azalan tepeler oluşmuştu haftalık bazda ve yirmi haftalık hareketli ortalama desteğinden tekrar yeni tarihi bir zirve gördük. Dolayısıyla bir ayı piyasasının başlayabilmesi için öncelikle bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Ayı piyasasının başlayabilmesi için bir önceki dip noktasının daha altında bir haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. Şöyle anlatalım arkadaşlar. Bakın bir önceki hareketlere bakalım. Hatta logaritmik bakarsak daha net anlayacaksınız. Hemen burayı da kapatalım isterseniz. Bollinger Bandını da kapatalım. Bakın daha önceki dip seviyemiz, bakın bu bölgede bir dip seviyesi oluşmuştu. Burası yaklaşık hangi seviyeydi? kırk dokuz bin yüz yirmi üç seviyesiydi. Yani kırk dokuz bin yüz yirmi üç seviyesinde bir dip yaptıktan sonra yukarıya doğru bir tepe yaptı arkadaşlar. Şöyle açarsam daha iyi olacak. Yukarıya doğru bir tepe yaptık ama buradaki tepe bir önceki yapmış olduğu tepe. Bakın burada bir önceki tepe noktamız neresiydi? elli dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesiydi. Bu elli dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesinin üzerinde bir kapanış yapamamıştık. elli sekiz bin üç yüz üç seviyesinde bir kapanış yapmıştık. Ve dolayısıyla yeni bir tepe yapamadığımız için bu azalan bir tepe ve burada alıcılar güçsüz kaldığı için piyasa daha sonra geriye çekildi. Buradaki önemli husus burada dip yaptığımız nokta. Bakın arkadaşlar, dip yaptığımız nokta elli altı bin altı yüz yirmi beş seviyesi. En son dip yapılan bölge. Eğer ki buradaki mum, şu son mum, haftalık bazdaki mum bu dip seviyesinin üzerinde kalmış olsaydı burada grafik sıkışmaya devam edecekti. Azalan tepeler ve alçala, e, yükselen dipler diye bir simetrik üçgen oluşacaktı. Ve dolayısıyla buradaki dip seviyemiz daha aşağı bir dipte oluştuğu için ve burada piyasa hızlı bir şekilde geriye çekildi. Şu anki duruma baktığımız zaman bakın şu en son dip yaptığımız nokta haftalık bazda bizim burası arkadaşlar.
Burası kaç şu an için? otuz, kırk üç bin yüz doksan dört seviyesi. Bizim kırk üç bin yüz doksan dört seviyesi <coughs> altında haftalık bir kapanış yaparsak gerçekten ayı piyasasına girmişiz demektir arkadaşlar. Bu uzunca bir süre artık yatay hareket veya düşen hareketler devam edebilir. Bu seviyenin altına inmediğimiz sürece, haftalık bazda buranın altında kapanış yapmadığımız sürece ayı piyasasına girdiğimizi söyleyemeyiz veya e, bu küçük bir ayı piyasası veya ne de ismine ne derseniz buradaki gibi uzunca bir süre, yani dört beş aylık bir ayı piyasasına girdiğimizi söyleyemeyiz. Tabii ki yirmi haftalık hareketli ortalamanın altında kalmamız bizi sıkıntıya sokacaktır. Çünkü dolayısıyla Bitcoin yeni tepeler yapmak isteyecek, yeni tepeler yapamayacaktır. Haliyle düşen trend devam edecektir. Ama bu değildir ki biz uzunca bir süre bu seviye ayı piyasasına gireceğimiz anlamı çıkmıyor arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim haftalık grafikte. Onun için bizim için önemli nokta neresi şu an için? kırk üç bin bu seviyenin altında haftalık kapanış. Tabii ki yirmi haftalık hareketli ortalamanın altında kapanış yapmamız düşüş trendini devam ettirebilir. Ama bu seviye bizim için önemli. Yani eğer ki bir haftalık kapanışı bugün bu seviye altında yapmamız ve daha sonra devam etmemiz, bu seviyenin altında dip yapmadığımız sürece buradan tekrar bir fake yapıp yukarı yönlü dönme e, durumu olabilir arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Peki günlük grafik bazda bakalım şu an için. Günlük bazda baktığımız zaman da bakın bizim zaten yirmi günlük hareketli ortalama sürekli destek olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış. Bu bölgede direnç olarak çalışmıştı. Geçmeyi denedik ama bir türlü geçemedik ve dolayısıyla piyasada buradan olumlu olumsuz haberlerle beraber e, yık, zaten yıkmak istiyorlarsa bir an e, bir küçük bir olumsuz haberle bile piyasayı istedikleri yere kadar çekebiliyorlar. Dolayısıyla zaten işlemlerinde Binance kendi işlemlerinde ne kadar long pozisyon açıldığı veya ne kadar short pozisyon açıldığını görebiliyor. Dolayısıyla long pozisyon çok fazla açıldığı zaman, short pozisyonun çok üzerinde açıldığı zaman dolayısıyla karlı kısım nedir arkadaşlar? Long pozisyonlarını patlatmaktır. Dolayısıyla long pozisyonlarını patlatıyorlar. Eğer short pozisyonu çok fazla açılmış olsaydı bu da tam tersi olacaktı. Dolayısıyla burası bir kumar masası diyebiliriz arkadaşlar. İstedikleri şekilde yönlendiriyorlar. Zaten biz burada bunlara karşı para kazanma şeklimiz sabır ve uzun vade tutarak arkadaşlar. Yoksa bugün alalım, tabii ki al satla da para ama bunun için çok iyi bir trader olmanız lazım. İyi bir analiz eğitimi almanız lazım ki al satlarda para kazan, al satlarda da günlük al satlar değil arkadaşlar. Yani bugün aldığınızı yani bir gün sonra hemen zarara yüzde beş zarara düştü, yüzde beş kâra düştü, satayım oradan ona atlayayım derseniz mutlaka bir pozisyonda bu şekilde yakalanacaksınız. Onun için alsatlarda da makul mantıklı alsatlar yapılması lazım. Onda da beklenmesi lazım. üç gün, beş gün, bir hafta, on gün, on beş gün neyse arkadaşlar ve doğru yerden almak lazım. E tabii ki dün insanlar korktuğu için Alt seviyelerden alamadılar ama e, fiyatlar dün de bahsettiğim gibi Ethereum üç bin dört yüz dolara düşmüş. Tabii ki insanların kenarda nakiti yok. Birçok takipçi e, yorumlardan ben özel yorumlar atıyorlar. Tabii ki insanlar zaten ekonomik durumu çok zor durumda. Belki birçoğumuzun ekonomik durumu çok zor durumda. Ülkenin durumunu zaten biliyoruz. Doların durumunu biliyoruz. Dolayısıyla insanlar burada üç beş kuruş para kazanmak için uğraşırken hazır elindekinden de oluyor arkadaşlar. Ama piyasa maalesef bu. Piyasayı kestirmek gerçekten çok kolay işler değil. Bakalım bundan sonra neler olacak. Tabii ki onun için e, insanlar az parası olduğu için kaldıraçlı işlemlere giriyorlar. Daha çok para kazanayım, kısa vadede borcum var, kredi kartı borcum var, şunu var, bunu var diyerek para kazanmaya çalışıyor ama bu sefer buraya getirdiği parayı da kaybediyor arkadaşlar. Bunlar daha üzücü, daha sıkıntıcı ama piyasada bu şekilde arkadaşlar maalesef. Onun için ne olursa olsun mutlaka spot tarafta işlem yapmak lazım. Bunları söyledikten sonra fazla uzatmayalım. Şu an için kırk dokuz bin altı yüz kırk yedi seviyesindeyiz ve Bollinger Bandının dışındayız arkadaşlar. Bandın dışında olmamız, bakın bu bölgede bandın dışındaydık. Bandın içine tekrar giriş yaptık. Geçmiş grafikleri bakın buradaydık. Piyasanın yıkıldığı zaman dün de bahsettim sizlere ama bunları tekrar yeni izleyenler için bahsedelim. Burada piyasanın dışına ciddi manada sarktık bakın ve ne yaptık daha sonra? Piyasa tekrar yerine geldi arkadaşlar. Tabii ki burada bir ciddi manada bir ayı piyasasına, yani ayı piyasasına girmiştik. Piyasa yükselse de tekrar o fiyatlara doğru geri çekilmişti. Bizim için önemli olan husus şu an için buradaki bandın içine girmemiz ve elli bir bin altı yüz seviyesi üzerinde bir kapanış yapabilmek bugün. Bakalım neler olacak. Ben buradan yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Bugün özellikle nereye kadar devam edebilir? Hemen bakalım arkadaşlar. elli üç bin sekiz yüz seksen, yani elli bir bin elli iki bin bandın altı şu an için elli bir bin dört yüz kırk yedi seviyesi arkadaşlar. Ben dört yüz, düzeltiyorum, dört yüz yetmiş yedi seviyesi, dört yüz elli bir bin beş yüz seviyeleri, elli bir bin altı yüz seviyelerine kadar bugün piyasanın yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani haftalık kapanışın yirmi haftalığın üzerinde kapanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekleşecek mi? Bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Peki dört saatlik grafik bazda baktığımız zaman da şu an için hemen buradan bandı kapatalım. Grafiğimizi açalım arkadaşlar. Hatta bandı açalım. Bantta da görelim. Şu an için bandın içine dört saatlik grafik bazda girdiğini görebiliyoruz. Ee, tabii ki yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir ama burada tabii ki direnç noktamız var bizim. elli bir bin altı yüz seviyesi artık bizim önemli bir direnç noktası. Dolayısıyla buraya doğru yükselişlerin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Aşağıya baktığımız zaman da R S I şu an için otuzun üzerine çıkmış durumda. M A C D al konumuna geçmeye çalışıyor arkadaşlar. M A Ribbon diğer hareketli ortalama tabii ki yukarıdadır şu an için.
Günlük bazda M A Ribbon'a baktığımız zaman da arkadaşlar hemen onu açalım. Bakın buradaki hareketli ortalama daha önce morla olan, mor çizgi, mor olan hareketli ortalama daha önce destek olarak çalışmıştı. Şu an için yine destek olarak çalıştı. iki yüz günlük hareketli ortalama elli bin yüz sekiz seviyesi. Bu seviyenin de bugün üzerine atmamızı bekliyorum arkadaşlar. Bunun üzerinde kapanışlar elli bir bin altı yüz seviyesi üzerinde kapanışlar bizi rahatlatacaktır. Tabii ki önümüzdeki günler bu seviyelerde kapattık. Tekrar kırk iki bin seviyelerini gösterebilirler mi? Olabilir arkadaşlar. Bunlar e, her zaman olmuş şeyler. Önümüzdeki günlerde de olabilir. Ama şu an için bizim bugün için kapatmamız gereken nokta elli bir bin altı yüz seviyesi üzerinde kapanış yapmamız. Burada biz artık yeni bir dip yaptık. Ve bu dip noktasının tabii ki burada bir dip yaptık. En son tepe yaptığımız nokta bize hayli uzak artık elli yedi bin sekiz yüz seviyelerinde. Artık burada yeni bir dip, yeni bir tepe e, şeklinde bir yükselen trend oluşturabilir miyiz? Bunu önümüzdeki saatler belirleyecek arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında bakacağımız hususlar bunlar. Peki dominans tarafına bakalım. Dominans tarafında neler var? Evet, dominans hemen şuradan açalım arkadaşlar. Evet, dominans tarafında açtığımız zaman dominansın önemli bir noktadayız arkadaşlar. Şu an için bu seviyeyi bakın e, aşağı doğru kırdık ama e, tabii ki şu an için altında kapanış dün yaptık. Bugün de kapanışlar yapar mıyız? Burada artık dominans sert bir şekilde geri çekilir mi? Bunu önümüzdeki günler göreceğiz. Eğer böyle bir durum olursa otuz seviyelerine kadar formasyon hedefi var. Ama daha önce de biliyorsunuz bu seviyelerde kapanışlar bir iki gün olmuştu ama e, tekrar geriye dönmüştü piyasa. Bakalım neler olacak. Dominans çok kritik bir noktada. Bu seviyeden geri dönebilir. Bu seviyeden yukarı yönlü, yani buraya kadar, hemen şurayı açalım arkadaşlar. Bakın yani buradan yukarı yönlü dönebilir mi? Dönebilir arkadaşlar. Veyahut da dediğimiz gibi burada eğer altında kalmaya devam ederse buraya kadar bir düşüş olabilir. Bu da inanılmaz bir altcoin hareketliliği getirir. Tabii ki Bitcoin'in de e, normal seyrinde hareket etmesi lazım. Yani Bitcoin'in de normal yükselişini devam ettirdiği zaman inanılmaz bir altcoin yükselişi gerçekleşebilir. Tabii ki göreceğiz arkadaşlar. Şu an için çok kritik bir noktada. Burada altcoin rallisi başlıyor diyemeyiz. Burada şu an için bit, tekrar yukarı yönlü dönüyor da diyemeyiz. Çünkü çok kritik bir nokta. Daha önce bu seviyelerden dönüş yapmış. Ee, yine dönebilir ama e, dediğimiz gibi birkaç gün takip etmemiz lazım. Haftalık bazda bakmamız lazım. Haftalık bazda baktığımız zaman da hemen şunları kaldıralım arkadaşlar. Evet, haftalık, evet, geriye alalım şöyle.
Daha önce haftalık olarak baktığımızda bir haftalık kapanış yapmış. İkinci hafta yükselişi devam etmiş. Şu an için bugün haftalık bazda bir kapanış yapar ise e, tabii ki diğer haftaya da bakmamız lazım. Mutlaka ikinci hafta kapanışını da görmemiz gerekiyor bu seviyede. Dolayısıyla bakalım arkadaşlar neler olacak önümüzdeki saatlerde, bunu göreceğiz. Hemen nereye geçelim? Ethereum tarafına bakalım. Evet. E, Ethereum'a baktığımız zaman dört bin yüz otuz sekiz seviyesi şu an için e, direnç noktasıydı. Bu seviyenin üzerindeyiz ve dört bin üç yüz yirmi sekiz dolar seviyesine doğru yükselişimiz devam ediyor. Dün de bahsettiğimiz gibi Ethereum dominansında güzel bir formasyon kırılımı gelmişti ve Ethereum Bitcoin, Bitcoin'den ayrışabilir demiştik. Ve ciddi manada biliyorsunuz üç bin dört yüz dolar seviyelerine kadar bir iğne atmıştı Ethereum. üç bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında kalmadığı sürece Ethereum tarafında bir sıkıntının olmayacağını söylemiştik ve Ethereum bu seviyenin üzerine çıktı ve şu an içinde ciddi bir şekilde yükselişini devam ettiriyor. dört bin üç yüz yirmi sekiz seviyesi şu an takip edeceğimiz direnç noktası. Destek olarak da dört bin yüz yirmi sekiz seviyesi takip edeceğimiz nokta. Burada bir yükselen kanal vardı. Yükselen kanal aşağı doğru kırmıştık. Bakalım dört bin üç yüz yirmi sekiz ve dört bin üç yüz seksen üç dolar seviyeleri direnç noktaları. Bu seviyelerin geçilmesi Ethereum tarafında tabii ki yükselişi daha da hızlandıracaktır arkadaşlar. Şu an için Ethereum tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Bir diğer analizimiz arkadaşlar bugün A D A, Cardano'daki durum nedir? Hemen ona bakalım. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Evet, Cardano'da yüzde altmış bir nokta seksen Fibonacci seviyesi üzerinde kalmayı başardı. Bu seviyeyi hatırlarsanız arkadaşlar daha önce detaylı bir analiz yapmıştık. Burası akümüle olan bir süreçti Cardano için. Yine aynı bölgeye şu an için girdik arkadaşlar. Bakın daha önce bir tepe, yeni bir tepe ve muhtemelen burada e, tabii ki burası bir e, alım için iyi bir fırsat ve Cardano'nun dün de e, size dominansına bakmıştık. Dominansında bir trend kırılımının gelmesi e, gerçekleşebilir ve dolayısıyla bir otuz altı seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü ataklarını devam ettirecektir ama bir elli dokuz seviyesi üzerinde mutlaka kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce de hatırlarsanız bu analizi size yapmıştık. bir elli dokuz seviyesi üzerinde bakın bu bölgede önce tabii ki şurayı, şurasıydı arkadaşlar. Şuradan almıştık. Bu seviye üzerinde ciddi bir şekilde durmuştu ve daha sonra yükseliş hareketi gelmişti. Yine benzer durum devam ediyor şu an için Cardano'da ama bu bölgeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Cardano'da tabii ki bu bölgelerde özellikle bir on seviyesine kadar düşmüş bir Cardano'dan bahsediyoruz. Diyor yani şurada üç, iki ay önce üç dolar seviyesindeydi ve şu an için bir dolar seviyelerinde. Bu ciddi bir fiyat indirimi olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer analizimiz Avax'a bakalım.
Şu an için AVAX'ta tabii ki burada bir alçalan takoz vardı ve alçalan takoz kırıldı. Hedefimiz yüz otuz üç dolardı ama yüz yirmi sekiz dolar seviyesinden geri dönüş yaptı. Buradaki yükselen kanalın içerisinde hareketlerine devam ederken kanalı da alt destek noktasına kırdı ve Bitcoin'de geri çekilmesiyle beraber e, avax yetmiş beş dolar seviyelerini gördü dün. Şu an için direnç olarak takip edeceğimiz nokta doksan üç dolar seviyesi arkadaşlar. Bakın bu bölge üzerinde şu an için kalmayı başaramıyor. Eğer ki bu bölge üzerinde iki tane mum kapanışı görür isek, iki tane mavi mum kapanışı, yani iki e, fiyatlar birbirinin üzerinde kapanış fiyatları görürsek yüz yirmi bir dolar seviyeleri tekrar hedef olarak takip edilebilir arkadaşlar. Ama şu an için doksan üç doların geçilmesi gerekiyor avax tarafında. Evet, buradan nereye geçelim? Ee, evet, Chiliz'e geçelim. C H Z'deki durum nedir? C H Z'de evet, onda da biliyorsunuz hepsinde zaten sert bir iğne atmıştı. C H Z şu an için sıfır otuz üç altmış altı seviyesi üzerindeki Fibonacci desteğinde tutunmaya çalışıyor. Biraz altındayız şu an için. Daha önce hatırlarsanız bakın burası ciddi bir şekilde bizim için direnç bölgesiydi ve daha önce de destek direnç olarak çalışmış bir bölge arkadaşlar. Onun için bu bölgenin kaybedilmemesi gerekiyor C H Z için. Eğer bu seviyenin altında kalmamız durumunda o zaman sıkıntı olabilir. Ama bu fiyatlar da C H Z için gerçekten düşük fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Bu seviye üzerinde kalmaya devam eder ise e, yukarıda sıfır kırk bölgesine kadar yükselişlerin devam etmesi beklenir. Ama mutlaka sıfır otuz üç altmış dokuz seviyesi üzerinde, yani bu seviye üzerinde bizim kapanışlar yapmamız lazım. Bakın dört saatlik zaman diliminde bir tane mum kapatmış ama ikinci mumu kapatamamış arkadaşlar. İkinci yani, e, fiyatı daha düşük bir e, seviye yapmış, kapanış yapmış. Dolayısıyla burada e, şunu belki anla, bazı arkadaşlarım anlayamayabilirler. Hemen şunu anlatayım. Bakın buradaki mum kapanışı sıfır otuz dörtten yapmış. Buradaki mum kapanışı sıfır otuz dördün üzerinde yapması lazım arkadaşlar. Burada bir tepe yapmış kendine. Bakın burada bir tepe yapmış. Dolayısıyla artık buradaki tepe yaptığı için yeni bir tepenin bu tepenin üzerinde bir tepe yapması lazım arkadaşlar. Mutlaka bu tepenin üzerinde bir tepe yapmamız lazım. Dolayısıyla her zaman iki mumdan kastımız budur arkadaşlar. Yani böyle bir tane mum, ikinci mum da bu şekilde olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu bilgilendirmek istedim sizlerle. Şu an için sıfır otuz üç altmış dokuz seviyesi üzerinde bizim kapanışlar yapmamız gerekiyor Chiliz'de arkadaşlar. Hemen bir sonraki analizimiz H O T'a geçelim. H O T'taki durum nedir? Evet, H O T'ta şu an için sıfır nokta sıfır on on dokuz seviyesi direnç bölgesi karşımızda ve aynı zamanda bu bölgeden gelen yükselen bir trend var arkadaşlar. Bakın şu bölgeden gelen yükselen bir trend var ve bu şu an için bunun direncine takılmış durumda. Tabii ki ciddi bir iğne atmış. Tabii ki demek ki burada long pozisyon açanları Buraya kadar stop ettirmiş arkadaşlar veya lik ettirmiş. Dolayısıyla bu seviyenin üzeri, yani şu an için sıfır on kırk yedi seviyesi üzerinde bizim mutlaka kapanışlar yapmamız lazım. Bu seviyenin üzerinde yapacağımız kapanışlarda H O T tekrar buraya doğru çıkabilir ama dediğimiz gibi bu seviyelerin altında kalması satış baskısını arttıracaktır. Bakalım önümüzdeki saatlerde neler olacak arkadaşlar. H O T tarafında da e, şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Evet, Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de şu an için görüntü çok güzel değil. Tabii ki beklediğimiz yükseliş bir türlü gerçekleşmemişti. H O T'ta e, tabii ki otuz beşlere kadar bir yükseliş yakalamıştık ama ikinci dalga yükselişini maalesef bir türlü gerçekleştiremedik. Daha yükseliş sıfır otuz sekiz seviyelerine, hatta sıfır kırk beş seviyelerine kadar bir yükseliş bekliyorduk. Ama istediğimiz yükseliş maalesef gerçekleşmedi. Burada grafik çok güzel sıkışmıştı. Kırılım da gelmişti hatırlarsanız. Şurada kırılım da gelmişti ama bu sefer de Bitcoin geri çekildiği için Dogecoin'de şu an için geri çekilme devam ediyor. Buradan gelen alçalan trend, buradan gelen alçalan trend ve buradan gelen yükselen trendin altındayız. Bu şu an için Doge tarafında olumsuz ama fiyat olarak baktığımız zaman da neredeyse dip fiyatlarına yakın bir yakın bir fiyatta seyrediyor. Bu seviyeler alım için değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir ama mutlaka bizim buradaki sıfır yirmi doksan bir daha sonra da sıfır yirmi bir kırk beş seviyeleri üzerine atmamız gerekiyor Dogecoin'de. Evet, bir sonraki analizimiz neydi arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Evet, Matic, Matic'teki durum nedir? Günlük bazda baktığımız zaman Matic'te bir yükselen bir trend vardı. Hatırlarsanız burada kır-, kırılım gelmişti. Yükseliş, onay ve daha sonra yükseliş devam etmişti. Tabii ki önemli bir husus iki kırk bir seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeyi geçememiştik. Dolayısıyla iki kırk bir seviyesi üzerinde kapanışlar yapamayınca Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber sert bir geri çekilme ve an itibariyle iki sıfır iki direnç bölgesinin üzerindeyiz arkadaşlar. Eğer iki sıfır iki direnç bölgesinin üzerine atabilirsek tekrar iki kırk bir seviyeleri hedeflenebilir ama aşağıda da bir doksan iki bölgesi destek olarak takip edeceğimiz nokta arkadaşlar Matic Polygon'da. Evet, bugün e, bunları hazırlamıştık ama maalesef internette bir sıkıntı oluyor. Bilgisayarda bazen anlamış durumda değilim arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Harmony One'a bakacağız. Hemen ona bakalım. Evet, Harmony One'daki durum nedir? E, şu an için baktığımız zaman tabii ki burayı kapatalım. Evet, Harmony One şu an sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci yetmiş sekiz altmış seviyesi on dokuz kırk beş seviyesi üzerindeyiz. Bu seviyenin üzerinde kalmamız şu an için olumlu taraf diyebiliriz. Tabii ki Bitcoin geri çekildiği için bu da çok sert bir şekilde geri çekildi. Şu, e, şu anki durumda on dokuz kırk beş bölgesini kaybetmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kalmaya çalışmalıyız. Bakalım Bitcoin tarafındaki hareketler şu an için önemli ama e, tabii ki Harmony One'da beklediğimiz yükselişi bir türlü e, gerçekleştiremedik. Buna tabii ki Bitcoin engeli de çok fazla oldu. İkinci bir hamle burada otuz dört seviyesini geçmeyi denemiştik ama geçemedik. Şu an için bu seviyelerdeyiz. Tabii ki bu seviyelerde yine arkadaşlar e, biliyorsunuz E, ne zaman satarsam sizlerin zaten haberi olacaktır. Dolayısıyla Harmony One tarafında şu an için beklemeye devam ediyoruz. Tabii ki e, zararda olan arkadaşlar mutlaka vardır ama bizim pozisyonlarımız biliyorsunuz bayağı bir aşağıdayız. Şu an bile yüzde yüz seviyesi e, üzerindeyiz ve dolayısıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Beklemeye devam edeceğiz. Harmony One tarafında beklentimiz yüksek. Ee, tabii ki bu piyasa olumlu hale geçtiği zaman da Harmony One'da istediğimiz seviyelere gelecektir. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ee, kanala destek olmak için abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.